Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte Logitech'in sessiz klavye fare seti MK295'i inceliyoruz. Sessiz klavye ve fareye neden ihtiyaç var diyenler bir yatak odasının yanında partnerleri uyurken çalışmamıştır bence. Eğer mekanik bir tuş takımı kullanıyorsanız onların seslerinin içeriki odadan duyulduğunu da belki fark ettiniz, belki de yeni fark ediyorsunuz. Ama sesleri duyuluyor. Sırf bu yüzden mekanik klavye yerine plastik klavyeleri tercih edenler, hatta ikinci bir set satın alanlar da var. Hatta ofis içerisinde bile bazen mekanik anahtarların sesinden rahatsız olan arkadaşlarınız olabilir. İşte bu yüzden plastik klavyeler içerisinde klasik alıştığımız modellere ek olarak Logitech bir de sessiz kit çıkardı. Aslında bu hikaye öncelikle sessiz fareleri tasarlamalarıyla başladı ve buradaki Silent Touch teknolojisiyle tıkladığınız zaman kendinizin duyabileceği ama yakınınızdaki insanların kolay kolay duyamayacağı kadar sessiz hale getirildi. Buna ek olarak bir de tuş takımına yani klavyeye ihtiyacımız olduğunu anladıkları için ikisini kit olarak sunmuşlar. Bunlar özellikle hesaplı, hemen hemen her kullanıcının erişebileceği fiyat aralığında ve evrensel olarak kullanışlı ürünler. Çünkü klavye farenin üretkenliği ister masa üstünde ister laptopta çalışın, sizin ne kadar hızlı ve ne kadar rahat çalıştığınızı kesinlikle değiştiriyor. Alıştığınız tuşları değiştirmek, alıştığınız anahtarları, fareyi değiştirmek iş veriminize etkide bulunuyor. Şimdi özellikle biz beyaz sürümünü incelediğimiz için mutluyum. Çünkü pek çok farklı yerde siyah sürümünü gördüm ama beyaz sürümü daha farklı bir görünüme sahip. Arkasında açılır ayaklarıyla hafif eğimli bir şekilde yazıp kullanabileceğiniz gibi ayakları kapatarak klasik modda da kullanabiliyorsunuz. Üzerinde bir açma ve kapatma anahtarı var. Özellikle pili korumak istiyorsanız bunu kapatabilir. Kullanacağınız zaman açıp normal şekilde kullanabilirsiniz. Benzeri şekilde farenin altında da yeşilini görebileceğiniz bir açma, kırmızısını gördüğünüz zaman kapatan bir anahtar var. Altında ufacık kaydıraklar var. Bu tür ofis farelerinden beklediğimiz klasik bir şey. M220 modeli diğer abisi ve kardeşi olan fareler gibi aynı sessiz anahtarlara sahip, ufak formda ve rahatlıkla çantaya atıp götürebileceğiniz çok çok hafif bir fare. Klavyenin kendisi de aslında biraz büyük çantaları sığabilecek, ince, çok kolay taşınan ama altındaki ayaklar ile masa üstünde kaymaması amaçlanan bir klavye. Bu ayakları masanın üzerine koyup da ittiğim zaman gerçekten kaymadığını doğrulayabiliyorum. Bu hızlı yazarken ve klavyeyi agresif bir şekilde kullanırken önemli bir şey. Çünkü karşıdaki insana ya da çalışmayan programa kızdığınız zaman biliyorsunuz hıncınızı biraz klavyeden çıkartıyorsunuz. Bu klavyenin ömrünü ne kadar kısaltırsa kısaltsın, bu esnada masadan kaymaması sinirinizi daha iyi çıkartabilmeniz için bence etkili. Klasik bu tür klavyelerde olduğu gibi üstte multimedya tuşlarının olması hoşuma gitti. Sesi kapatabilir, kısabilir, açabilir. Home, Mail, PC kapatma açma, hesap makinesi tuşlarını kullanabilir. Numerik tuş takımıyla hızlı bir şekilde muhasebe işlemlerinizi yapabilirsiniz. Hemen tık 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 çarpma, bölme, toplama.
Klasik tuşların aralıkları, Enter tuşunun büyüklüğü ve tuş aralıkları gayet güzel diyebilirim. Tuşların basma hissiyatından memnun kaldım. Ergonomik açıdan gayet güzel bir faremiz ve gayet güzel bir klavyemiz var. Tabi bu tuşların yapısı hiçbir zaman mekanik klavyelerdeki süper netliğe sahip olmuyor. Hafif bir şekilde elinizin altında tuşların esnediğini hissedebiliyorsunuz. Space tuşunun özellikle sessiz olması güzel bir şey. Space tuşu en çok ses çıkartan en geniş tuşlardan bir tanesi. Üzerine Silent Touch ibaresini koymuşlar ve basarken dediğim gibi sadece kendim duyabiliyorum. Bu arada bu sessizlik yanlış anlaşılmasın. Sadece kendiniz duyabiliyorsunuz derken cidden bunu kastediyorum. Sert bir şekilde basarken tabii ki fiziksel olarak masaya bile vurduğunuz için bunun sesini duyacaksınız. Yani masaya vuruyorum şu an. Şu anki sesle tuşa bastığım zamanki ses arasında dikkatinizi çekecek şey tuşun sesinin duyulmaması. Dışarıdan, yan taraftan, diğer masadan bir insanın dikkatini çekecek seviyede tuş sesi, anahtar sesi çıkartmamak en büyük avantajı. Tabi bu klavyeyi sadece ses çıkartmadığı için değil, rahat bir klavye olduğu için de alabilirsiniz. İhtiyacınız olan hesaplı bir klavye fare kiti olduğu zaman MK295 bu ihtiyacı rahatlıkla cevap verebiliyor. Artı ve eksilerine, genel özelliklerine bakalım. Koyu gri ve beyaz renk seçenekleri var piyasada. %90 tuşların sesinin azaltılmış olması çok iyi. Gürültü emici tabakalar koymuşlar bunu yapmak için tuşların altına. Farede de özellikle klavyede de bunun olması, ikili bir kit olarak aynı konsepte sahip olması güzel. Tam boy olması, 8 adet multimedya kısa yol tuşuna sahip olması artlar. Caps Lock, bildirim ışığı ve yükseklik ayarının bulunması yine güzel. Dizüstü bilgisayar kullanıcılarının tercih ettiği boyda 75 gram ve 3 tuşlu mini fare. Masaüstü kullanıcıların hepsi için ideal bir seçim mi? Bence değil. Çünkü büyük ve sessiz fare arayanlar da var. Logitech'in Silent fare serisindeki boyutlara bakabilir. Diğer incelediğim sessiz farelere de bakabilirsiniz. Ama yine de klavye fare kiti olarak satıldığı için bu sessiz klavyeyle başka bir fareyi eşlediğiniz zaman bunu laptop için çantanıza atabilirsiniz. Klavye 2 adet 3A pil kullanıyor. Fare de bir tane 2A orta boy pil kullanıyor. Pil uyumu yok burada. Keşke bunun gibi ikisi de 3A ya da 2A pil kullansaydı. Aynı anda birbirinden farklı standartta pilleri el altında tutmak ekstra bir zahmet. Neyse ki klavye için 36 ay yani 3 yıl, fare için 18 ay 1,5 yıl pil ömrü sunuyorlar. Yoğun kullanıyorsanız bundan daha kısa sürede değiştirseniz bile yılda bir pil değiştireceğinizi bekleyebiliriz. Bataryası daha az giden, mesela işte Duracell pil yerine ne kullanabilirsiniz? Şarj edilen bir pilinizi çok uzun süredir kullandıysanız ve ömrü kısaldıysa bile yine de birkaç ay sonra o pili değiştireceğinizi varsayabilirsiniz. Yani pil olduğunu bile genellikle unutuyorsunuz. Şarj etmek zorunda değilsiniz. Şarj etme gibi bir özelliği de klavye ve farenin bağlantısıyla yok.
Bağlantı için 2.4 GHz'lik beraberinde gelen nano alıcıyı kullanıyorsunuz. Bu konuda bilgi karmaşası olmasın özellikle araştırdım. Unifying alıcıların üzerinde arkadaşlar Unifying işareti var ve çok farklı cihazları aynı anda Logitech ekosisteminde bağlamanızı sağlıyor. Bu nano alıcı klavye ve fareyi tek USB portundan bağlamanızı sağlıyor. O yüzden beraberinde çıkan alıcının bu şekilde olduğunu unutmayın. Bu alıcıyı kutuya yerleştirirken kapağın içine yerleştirmişler. Kazayla düşürmek zor çünkü iyice sıkıştırmışlar ama alıcıyı bir süre kutunun içinde arayabilirsiniz. O yüzden kutunun özellikle bu kanatçıklarının içerisine bakmayı lütfen unutmayın. Diğer taraftan su sıçramalarına dayanıklı demişler. Şöyle baktığım zaman zaten şurada bir tane açıklık olduğunu, solda da açıklık olduğunu görebiliyorum. Temiz su aktığı zaman alttan bu su kanallardan akıp gidiyor. Yani içinde çok fazla su kalmaması için güzel ama bir IP sertifikası falan yok. İçerisine özellikle kola, kahve gibi yapışkan şeyler döküldüğünde de bunu temizledikten sonra iyice kurutmayı unutmayın. Çünkü iyice kurutmadan çalıştırmaya kalkarsanız ne kadar dayanıklı yapmış olurlarsa olsunlar bütün klavyeler bozulabiliyor arkadaşlar. Benim bu konudaki tavsiyem, eğer akü suyu ya da çeşitli şeylerde kullandığınız saf su varsa, hatta yoksa da belki internet üzerinden sipariş ederek klavye temizliğini içeride ekstra bir kalıntı, iletken kalıntı kalmadan daha iyi yapabiliyorsunuz. Saf suyu genel olarak bu tür cihazların temizliğinde kullanmak musluk suyuna göre daha sağlıklı oluyor. Musluk suyunda kireç, mineraller, farklı şeyler olabiliyor. Hem iletken hem de geride bazen kalıntı bırakan. Saf su bu tür şeylerin önüne geçiyor. Ha dersiniz saf su alacağıma ya da ekstradan uğraşacağıma gider bir kit daha alırım. Evet, hesaplı gidip ikinci bir klavye fare kiti almak bence daha mantıklı bazı açılardan. Ama bazılarımız uğraşıp temizlemek isteyecektir. Onlar bu işlemi yapabilirler. Kullanıcıların özellikle soracağını bildiğim konulardan bir tanesi, bunun kablosuz bağlantı sinyali güçlü mü kopuyor mu? İnternet üzerinde araştırdık. Bağlantı kopmasından şikayet eden kullanıcılar var mı yok mu diye. Şunu gördüm. Evrensel olarak bütün kablosuz klavye fare kitlerini kullananların dikkat etmesi gereken birkaç nokta var. Örneğin eğer USB portlarınıza, özellikle USB 3.0 portunun yakınında kablosuz bir ağ adaptörü varsa arkadaşlar kablosuz ağ adaptörleriyle USB 3.0 standardı arasında bazen bir uyumsuzluk ve parazitlenme sorunu olabiliyor. Bu klavye fare kitine has değil, evrensel bir sorun. Lütfen bağladığınız portları değiştirin. Portları değiştiremiyorsanız bir tane uzatma kablosu alın. Uzatma kablosuyla USB portundan kabloyu daha uzağa taşıyın. Bu sayede bir ek USB tip A tip A kablo adaptörüyle kendi kablosuz ağ adaptörünüzü alıcının menzilinden dışarıya çıkartın. Yani aşırı parazit olan yerlerde bütün klavye fare kitlerinde kopukluklar yaşayabilirsiniz. Bu klavye farenin biz kendi sinyal gücünü test ettiğimizde ofis içerisinde uzaktan çok iyi çektiğini, herhangi bir sinyal sorunu olmadığını, nano alıcının iyi bir şekilde çalıştığını doğruladık. Bu durumda şunu anlıyoruz. Bazı kullanıcıların evleri ve çalıştıkları bilgisayarlardaki USB portları, kablosuz vericileri Birbiriyle parazit yapabiliyor ve bu kullanıcıların sıkıntısı aslında bu. Yine çözmek için yapabileceğiniz şeylerden bir tanesi de monitörünüzün USB hub özelliği varsa ya da bir USB hub kullanıyorsanız birbirinden uzak yerlere farklı adaptörleri takabilirsiniz. Sonuç olarak finalde bilmeniz gereken şey, bunu masama sığdırabilir miyim? Çalışmak için ne kadar ortama ihtiyacım var? 18 mm, 441 mm, 149 mm ve pilleriyle birlikte 495 gramlık hafif bir klavyemiz var. Burada tenkeyless olmadığı için, yani 10 tuş olduğu için çok kompakt diyemem ama genel olarak ölçüleri, inceliği çok güzel. 39'a 60'a 99 mm'lik ve 75.2 gramlık da faremiz var. 10 metreden de bunların çektiğini ve gayet rahat kullanılabildiğini de doğruladık arkadaşlar. Benim temel tavsiyem özellikle sessiz ve huzurlu bir ofis ortamı isteyenler, evde arkadaşını, partnerini, dostunu rahatsız etmeden sessiz ve sakin bir şekilde çalışmak isteyenler, evde uzun vakit geçirirken çok fazla gürültü olmadan hafif bir ambient müzik ile beraber takılmak isteyenler gayet rahatlıkla bu tuş takımını, klavyeyi ve de fareyi alabilirler. Zaten fiyatı hesaplı olduğu için piyasadaki standart klavye fare kitlerine göre yine tercih edilebilecek, alınabilecek bir kit olduğunu söyleyebilirim. Bunun ötesinde gördüğüm ekstra bir eksi ya da sorun olmadığını da belirteyim. Daha yüksek seviyelerde özellikle craft klavyeler ya da Logitech'in MX serisinden üretkenlik cihazlarının incelemelerini de yaptık. Fazlasını istiyorum ben diyorsanız onlara da bakabilirsiniz ama bu benim işimi görür diyorsanız kesinlikle alıp kullanabilirsiniz. Daha fazla hesaplı klavye fare kiti incelemesi istiyorum, aklımda şu model var diyorsanız aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Gelecekte elimize geçerse ya da kendimiz alırsak onları da inceleyebiliriz. Özellikle arada kaldığınız modeller varsa yine sorabilirsiniz. Bunun ötesinde bizim incelediğimiz kitle ilgili tecrübe edebileceğimiz, tecrübe ettiğimiz, sizin bilmek istediğiniz ek bir detay olursa da lütfen bizlere aktarın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğendim diyebilir, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna tıklayabilirsiniz. Benzeri incelemelerin daha fazla olmasını istiyorsanız da paylaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.